30 dakikadan herkese merhaba efendim. Ben Gözde Kuyumcu. Başlıyoruz. Öncelikle 8 Mart Dünya Kadınlar Günümüz kutlu olsun. Tüm kadınlara daha adil, daha eşit bir ortam sağlamak adına dileklerimizi yineleyelim. Her sene olduğu gibi ama tabii Türkiye'de şartlar bir miktar daha dünya ortalamalarına göre zorlu. Bugün o yüzden yayınlarımızda, yani bugün 30 dakikanın içerisinde kadın istihdamı ile ilgili tüm verileri konuşacağız. İlk konuğum Doktor Arzu Çerkezoğlu bizlerle olacak. Hoş geldiniz yayına.
Merhabalar Gözde Hanım, hoş bulduk.
Çok teşekkür ediyorum. DİSK Genel Başkanı Arzu Çerkezoğlu'yla tüm detayları konuşacağız. Tabii öncelikle kadının iş hayatındaki yerini biraz tanımlamanızı rica edeceğim. Türkiye'de malum bu konuda rakamlar epey bir geride olduğumuzu gösteriyor aslında ama sizde zaten detaylı veriler vardır.
Evet, tabii Gözde Hanım, kadınlar olarak toplumsal hayatın bütününde yaşadığımız eşitsizlikleri ve ayrımcılıkları ve bunların sonuçlarını çalışma hayatında da yaşıyoruz. Özellikle ekonomik sıkıntılar, istihdamdaki daralma, Covid-19 pandemisinin de yarattığı etkilerle bu yıl 8 Mart'ta kadın istihdamını konuşuyoruz. Aynı zamanda da Türkiye'nin gördüğü en büyük deprem felaketlerinden birisini de yaşadığımız bir dönemdeyiz. Bu açıdan bakıldığında kadın istihdamı, kadının iş gücündeki yeri, istihdamdaki yeri giderek daha fazla maalesef geriliyor. En son biliyorsunuz geçtiğimiz hafta Türkiye İstatistik Kurumu'nun 4. çeyrek rakamları açıklandı. Baktığımızda aslında tabii Türkiye'de genel olarak istihdamda ciddi bir sıkıntı var. Türkiye'de 65 milyon çalışma çağında insan var ama kayıtlı tam zamanlı istihdamda olanların sayısı sadece 22 milyon. Yani istihdamın kendisinde de ciddi bir güvencesizlik ve kayıt dışılık var. Kadınlarda bu tablo daha da ağırlaşıyor. Kadınların hem istihdamı hem iş gücüne katılımı hala %30'lar düzeyinde. Resmi rakam %31. Ama kayıtlı tam zamanlı istihdamdaki kadınların oranı ise çok daha düşük. Her 100 kadından sadece 19'u kayıtlı tam zamanlı biçimde çalışabiliyor. Yani aslında kadınlar açısından daha işe alım sürecinde başlayan ayrımcılık çalışma şansını elde ettikten sonra da daha çok yarı zamanlı, kısmi zamanlı, evden, güvencesiz, kayıt dışı çalışma biçiminde gerçekleşiyor ve kadınlar aynı işi yaptıkları erkeklere göre çok daha düşük ücrette ve daha olumsuz koşullarda çalışmaya karşı karşıya kalıyor. Deprem bölgesine de baktığımızda mesela bizim Genel İş Sendikamızın Kadın Emeği raporunda çok çarpıcı bir veri var. Deprem bölgesindeki kadınların Yarısı kayıt dışı istihdam ediliyor. Bunun aslında mesela bir deprem felaketi açısından anlamı da şu: deprem bölgesindeki kadınların, çalışan kadınların yarısı kayıt dışı çalıştığı için herhangi bir sosyal güvenceden de yararlanamayacak, işsizlik maaşı alamayacak ya da kısa çalışma uygulamasından yararlanamayacak. Yani kadınların hem istihdama, iş gücüne katılımı son derece düşük. Türkiye'de hala %30'lar düzeyinde ama kayıt dışı çalışma, düşük ücret ve her türlü ayrımcılık kadınlar açısından çalışma hayatında da maalesef devam ediyor. Oysa yapılması gereken kadınların öncelikle tabii çalışma hayatına katılımının önündeki engelleri kaldırmak. Bu nedir? Kadına özgü işler olarak tarif edilen başta çocuk bakımı, yaşlı bakımı, ev işleri gibi işlerin toplumsal bir bakış açısıyla ele alınarak bu politikaların hayata geçirilmesi ve kadınların çalışma hayatına katılımı sağlanmalı. Ama katıldıktan sonra da eşit koşullarda, eşdeğer işe eşit ücret aldığımız, aynı işi yaptığımız erkeklerle eşit koşullarda çalıştığımız ve çalışma hayatının kendisinde de toplumsal cinsiyet ayrımcı politikaların bütün çalışma hayatımızın hücrelerinden silindiği bir çalışma yaşamını inşa etmek durumundayız. Çünkü hala kadına özgü işler, kadın işi, erkek işi ayrımından tutun da yaptığımız işin karşılığında hak ettiğimiz geliri elde edememek, ücreti elde edememeye kadar her türlü ayrımcılığı kadınlar çalışma hayatında da yaşıyor. Ama her türlü eşitliğin sağlandığı, toplumsal hayatın bütününde olduğu gibi çalışma hayatında da kadınlar açısından eşitliğin sağlandığı, ayrımcılığın sona erdiği bir çalışma hayatı içinde mücadelemiz devam ediyor.
Şimdi hep konuşuruz, sizi de yayınlara alırız bu anlamda. Ücretlilerin zaten gelirden, milli gelirden aldığı pay giderek düşüyor Türkiye'de. Dolayısıyla kayıt dışı istihdamın da giderek arttığını aslında biz görüyoruz. Bir yandan tabii sizler de ifadelerinizde onları kullanıyorsunuz ama kadın istihdamı tabii ayrı bir burada pencere açıyoruz. Hem bugün özelinde hem de zaten pandemide de çok görmüştük. Yani ilk önce eğer şirketler işçi azaltacaksa kadınlardan başlıyor. Pandemide de en çok iş kaybı yaşayanlar kadınlardı. Deprem felaketi sonrasında gördük ki yine en çok aslında kadınların etkilendiği bir tablo var. Yıllar içinde gelişimi anlamında rakamsal olarak paylaşabileceğiniz bir kıyaslama var mı?
Burada tabii en çarpıcı kıyaslama ve rakamsal olarak da çok çarpıcı veri sizin en başta söylediğiniz şey Gözde Hanım. Yani çalışanların, emekçilerin, işçilerin toplam ürettiği değerden aldığı pay çok çarpıcı bir biçimde geriliyor Türkiye'de. Yine Türkiye İstatistik Kurumu'nun verileriyle baktığımızda emeğin, iş gücü ödemelerinin toplam milli gelir içerisindeki payı %26'lara kadar geriledi. Ve bu özellikle de son 4-5 yılda oldu. Yani özellikle 2018 sonrasında milli gelirden çalışanların aldığı pay giderek daha geriledi. Bu Tabii kadınlar açısından daha da dramatik bir gerilemeyi ifade ediyor. Çünkü kadınlarda biraz önce söylediğim gibi kayıtlı tam zamanlı istihdam son derece düşük, kayıt dışı çalışma, güvencesiz çalışma, yarı zamanlı çalışma gibi tüm güvencesiz çalıştırma biçimleri kadınları daha fazla kıskacına alıyor. Dolayısıyla kadınların milli gelirden aldığı pay, kadınların ücreti giderek daha fazla geriliyor. Örneğin kadınlar daha fazla asgari ücretle çalışıyor. Asgari ücrete bile ulaşamayan kadınların oranı giderek daha fazla artıyor. Bu kayıt dışı çalışma başta olmak üzere bütün bu güvencesizlik nedeniyle. Tabii bütün kriz dönemleri de, pandemi bunlardan bir tanesi, ekonomik krizler, yine şu anda yaşadığımız deprem felaketinde de hep kadınlar daha fazla etkileniyor. Örneğin pandemide kadınların hem ev içindeki iş yükü arttı, daha fazla eve kapandı kadınlar, kadına yönelik şiddet arttı ama aynı zamanda da istihdamdan daha fazla çekilen, işini, ücretini, gelirini kaybeden kadınlar oldu. Şimdi depremde de benzer bir biçimde aslında kadınların deprem bölgesinde yeniden istihdama katılabilmeleri için çok özel politikaların hayata geçirilmesi şart. Hani yeri gelmişken söylemek isterim. Yani özellikle depremle birlikte hakikaten büyük bir felaket yaşıyoruz. Milyonlarca, 14 milyon insan doğrudan etkilendi. Milyonlarca yeniden kurulacak hayat var. Hayatın kurulması demek çalışabilir olmak demek, istihdama katılabilir, bir gelir sağlamak demek. Dolayısıyla afetzede çalıştırma yükümlülüğü özel ve kamu işverenleri için getirilmeli diyoruz biz DİSK olarak, genel olarak depremzedelerin istihdama katılımı açısından, ama kadınların bu süreçten daha da olumsuz etkileneceğini bildiğimiz için de özellikle 8 Mart vesilesiyle depremzede kadınların, kadın çalışanların yeniden iş gücüne katılabilmesi, istihdama katılabilmesi için özel politikaların hayata geçirilmesi şart. Çünkü biraz önce de altını çizdim, deprem bölgesinde, deprem öncesinde çalışan kadınların yarısı zaten kayıt dışı çalışıyordu.
Evet.
Dolayısıyla tekrar istihdama katılabilmeleri, yani aslında hayata katılabilmeleri, hayatlarını kurabilmeleri ve sürdürebilmeleri için kadın istihdamını artıracak özel politikaların hayata geçirilmesi son derece yaşamsal.
Şimdi dediğiniz gibi yani ücret farkı anlamında da aslında kadınların çoğunluğu asgari ücret üzerinden tabii ücretlendiriliyor. Bu da çok önemli bir detay. Tabii Türkiye genelinde de böyle bir problem var aslında ama kadın mı erkek mi, hani aynı işi yapacak özellikle iki çalışan arasında cinsiyet anlamında kadına daha düşük ücret verildiği konuşuluyor, biliniyor daha doğrusu. Bununla ilgili ne yapılabilir? Onu sormak istiyorum. Evet, hani belki bu programa sığmaz, o politikaları uzun uzun konuşmak gerekir sizlerle ama en azından ücretsel anlamda bir düzenleme yapılamaz mı?
Bu çok önemli tabii. Önce tabii şunu söyleyeyim Gözde Hanım, yani kadının geliri, kadının ücreti her zaman ailede ikinci ücret olarak görülüyor. Yani öncelikle evi geçindirmesi gereken erkek, kadının kazancı bir ek gelir gibi görülüyor. Dolayısıyla da öncelikle bu zihniyetin değişmesi lazım. Kadının yaptığı işin karşılığında aynı işi yapan erkek çalışanlarla eşit ücreti almasını sağlayacak politikalar lazım. Bir kere kadının eve getirdiği gelire bir ek gelir olarak bakılmasına son vermek lazım. Bu zihniyetin ortadan kalkması gerekli. Çünkü işverenler açısından da bu böyle. Yani aynı işi yapan erkeğe daha fazla ücret, yani kadınınki zaten ikincil bir gelir, hani şu kadar yeter denilebiliyor. Bu zihniyetin ortadan kalkması lazım. Bu toplumsal cinsiyet ayrımcı bakış açısını bizim silebilmemiz lazım. Bu tabii çok kolay değil. Bu aynı zamanda bir süreci de gerektiriyor ama bu konuda iradi çabalar ve iradi politikalar gerekli. Ve özellikle kadınların çalışma hayatında ücret anlamında da yaşadığı eşitsizliği görünür kılan ve bunu ortadan kaldıran ve kadınların eşdeğer işe eşit ücret alabileceği politikaları çok net bir biçimde hem kamu hem özel sektör hem de aslında kamunun iradesinde, kamunun müdahalesiyle bunun gerçekleşmesi gerekli. Tabii bunun en önemli yolu da örgütlü olmak, sendikalı olmak. Yani kadın işçilerin yaşadığı bu ayrımcılığı ortadan kaldıracak en önemli yol kadınların, bütün işçilerin ama kadın işçilerin daha fazla sendikalı olması, örgütlü olması, ücretlerin işverenler tarafından değil, toplu iş sözleşmesiyle belirlenebildiği, sendikalı, toplu iş sözleşmeli bir çalışma hayatının tesis edilmesiyle mümkün.
Hı hı. Evet.
DİSK'in çabası da hem bütün çalışanlar açısından ama özelde de kadın işçiler açısından bu eşitlik mücadelesi esas olarak da örgütlenme, sendikalaşma mücadelesidir.
Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için, kıymetli vaktinizi ayırdığınız için. Doktor Arzu Çerkezoğlu, DİSK Genel Başkanı'nı ağırlamış olduk.